Mersin Aziz Mihail ve Aziz Cebrail Rum Ortodoks Kilisesi'nde altı Mayıs günü Aziz George Bayramı'na özel bir ayin düzenlendi. Aynı zamanda adı George olan kişilerin de isim bayramı kutlandı.
Arapçada Aziz George olarak anılan bu azizin esas anma günü yirmi üç Nisan günü, bazı Ortodoks kiliselerinde eğer Paskalya Bayramı'ndan önceye rastlarsa bu anma gününün ay takvimine göre karşılığı olan altı Mayıs'ta yapılması bir gelenek haline gelmiştir. Hristiyanlıkta Aziz George'un ikonası en yaygın biçimde beyaz bir at üzerinde olarak resmedilir. Mersin Aziz Mihail ve Aziz Cebrail Rum Ortodoks Kilisesi'nde de yapılan özel ayinde Aziz George altı Mayıs günü anıldı. Aynı zamanda adı George olan kişilerin de isim bayramıdır. Türkiye topraklarında doğmuş ve yaşamış bu önemli aziz, üçüncü yüzyılda kesin olarak bilinmeyen bir yılda Kapadokya bölgesinde Hristiyan anne ve babadan dünyaya geldi. Anne tarafının Filistin bölgesinden olmasından dolayı yetişkin yaşlarda babasının vefatından sonra annesiyle Filistin'e yerleşir ve Roma ordusunda binbaşı rütbesine yükselir. Bu görevde büyük başarılar kazanır ve Muzaffer Komutan lakabıyla anılmaya başlar. İmparator Diocletianus döneminde İsa Mesih'e olan imanını itiraf eder. Ama İsa Mesih'e olan imanı nedeniyle birçok işkence ve zulme maruz kalır ve milattan sonra iki yüz doksan altı yılında kafası kesilerek şehit edilir. Filistin'de annesinin köyü olan Lidde kasabasında defnedilir.
Bir şey var mı?